Merhaba arkadaşlar, yeni bir pratik çalışmayla karşınızdayım. Bu pratik çalışmanın olay metnine sabit yorum kısmındaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Olay 2. Yalova'da konser verecek olan müzisyen M, müzik aletleri satım ve kira işiyle uğraşan S1'den bir piyano ve gitar kiralar. Tarafların arasındaki sözleşmeye göre piyano konser sona erdiğinde S1'in personeli tarafından teslim alınacaktır. Gitarı ertesi gün vereceği ikinci konserde de kullanacağı için M onu bizzat elden S1'e teslim edecektir. İlk günkü konser sona erdiğinde kendisini S1'in personeli olarak tanıtan N, piyanoyu M'den teslim alır ve piyanoyla kayıplara karışır. M'yi kandırarak piyanoyu teslim alan N, piyanoyu İzmit'te müzik aletleri satıcısı S2'ye satar. Uygun ikinci el piyano arayan müzik bölümü öğrencisi Ö, bu piyanoyu S2'nin dükkanından 2500 TL karşılığında satın alır. Piyanonun teslim edilmemesi üzerine S1, kendisinde güvence olarak tuttuğu 2500 TL'yi iade etmeyeceğini M'ye söyler. M, kendisinin bir kusuru olmadığını, parasının iade edilmemesi durumunda elinde bulunan gitarı alıkoyacağını bildirir. S1'den parasını alma umudunu kesen M, gitarı satmaya karar verir. Gitar kılıfının gözünde 1000 TL bedelli hamile yazılı senet bulan M, gitarı takasta kullanarak 1500 TL'ye saydırır ve üstüne bu hamile yazılı senedi de vererek 2500 TL karşılığında müzik aletleri satıcısı S3'ten bir gitar satın alır ve yeni gitarıyla şehirden ayrılır. Sorular. Soru 1. M'nin kiraladığı piyano ve gitarın M'nin elinde bulunduğu dönemde üzerinde kimler hangi tür zilyettirler? Zilyetlik eşya üzerinde fiili hakimiyeti ifade eder. Türk Medeni Kanunu madde 974 hükmüne göre zilyet bir sınırlı ayni hak veya bir kişisel hakkın kurulmasını ya da kullanılmasını sağlamak için şeyi bir başkasına teslim ederse bunların ikisi de zilyet olur. Bir şeyde malik sıfatıyla zilyet olan asli zilyet, diğeri fer'i zilyettir. Piyano ve gitar S1'in mülkiyetindedir. S1 söz konusu eşyaya malik sıfatıyla yani kendisi için zilyettir ve dolayısıyla asli zilyettir. Piyano ve gitar M'nin elindeyken S1 eşyaya doğrudan yani dolaysız zilyet olmayıp zilyetliğini yani fiili hakimiyetini M üzerinden sürdürmekte olduğundan dolaylı zilyettir. S1'in zilyetliği mülkiyet hakkına dayandığından o haklı zilyettir. S1 eşya üzerinde zilyet sıfatıyla sahip olduğu yetkileri tek başına kullanabildiğinden birlikte zilyet olmayıp tek başına zilyettir. Bir hukuki işlemle başkasına da zilyetlik tanındığından dolayı S1 tek başına asli zilyettir.
M, piyano ve gitara bir hukuki işleme dayalı olarak zilyettir. O, eşyaya malik sıfatıyla zilyet olmayıp kendisi için değil, başkası için zilyettir. M'nin zilyetliği bir hukuki işlem olan kira sözleşmesine dayanmaktadır. Malik S1 bir hukuki işlemle M'ye kişisel hak tanımış olup sözleşme süresince malın kullanımını ona bırakmıştır. Dolayısıyla TMK madde 974 fıkra 2 hükmü gereği M fer'i zilyettir. M eşya üzerinde fiili hakimiyetini bir başkasının aracılığıyla değil doğrudan kullanmaktadır. Dolayısıyla eşyaya doğrudan zilyettir. M eşya üzerinde zilyet sıfatıyla sahip olduğu yetkileri tek başına kullanabildiğinden birlikte zilyet olmayıp tek başına zilyettir. Zilyetlik kendisine bir hukuki işlemle tanındığından dolayı M tek başına fer'i zilyettir. M'nin zilyetliği Malik S1 ile kurulan hukuki işleme dayandığından dolayı haklı zilyetliktir. Soru 1b. N'den piyanoyu satın alan S2 piyanonun mülkiyetini kazanmış mıdır? Türk Medeni Kanunu madde 989 hükmüne göre taşınır malı çalınan, kaybolan ya da iradesi dışında elinden çıkan zilyet o malı elinde bulunduran kişiye karşı 5 yıl içinde taşınır davası açabilir. Türk Medeni Kanunu madde 988 hükmü bir taşınırın emin sıfatıyla zilyetinden iyi niyetle mülkiyet veya sınırlı ayni hak edinen kişinin kazanımını korumaktadır. Emin sıfatıyla zilyetlik rızaya dayalı iradi zilyetliktir. Piyanonun maliki S1'dir. M ise onu kiralamıştır. M'nin zilyetliği S1'in iradesine dayandığı için emin sıfatıyla zilyettir. N ise piyanoyu M'yi aldatarak eline geçirmiştir ve bu nedenle onun zilyetliği rızaya dayalı değildir ve emin sıfatıyla zilyet olarak da görülemez. Bundan dolayı S2'nin iyi niyetli olması onun piyanonun mülkiyetini kazanmasına yetmez. S2 mülkiyet hakkını elde edememiştir. Soru 1c. N'nin piyanoyu elinde bulundurduğu dönemde piyanoya kim ya da kimler zilyettir? Zilyetliğin türünü niteleyiniz. N, M'yi aldatarak S1'in mülkiyetindeki taşınır eşya olan piyanoyu irade dışı yollarla ele geçirmiştir. N, ele geçirdiği piyano üzerinde S1'in zilyetliğini tanımadığı, o şeye malik olma niyetiyle onu elinde bulundurduğu için kendisi için zilyettir ve hakimiyetini bir başkası aracılığıyla kullanmadığı için doğrudan zilyettir. N eşya üzerinde zilyet sıfatıyla sahip olduğu yetkileri tek başına kullanabildiğinden birlikte zilyet olmayıp tek başına zilyettir. N, M'yi aldatmak suretiyle S1'e ait olan eşyayı ele geçirdiğinden dolayı onun zilyetliği rıza dışı sağlanmış olup o kötü niyetli haksız zilyettir. N, S1'in zilyetliğini tanımayıp kendisi için zilyet olma amacıyla hareket ettiğinden dolayı S1 artık mala zilyet değildir. O piyano üzerinde fiili hakimiyetini kaybettiğinden dolayı artık zilyet değildir. Soru 2a. S2'den piyanoyu satın alan Ö piyanonun mülkiyetini kazanmış mıdır?
Haksız zilyete karşı taşınır davasını düzenleyen Türk Medeni Kanunu madde 989 fıkra 2 hükmüne göre açık artırmadan, pazardan veya benzeri eşya satanlardan iyi niyetle edinen kişilere karşı taşınır davası ödenen bedelin geri verilmesi koşuluyla açılabilir. Piyanonun rıza dışında elden çıktığını bilebilecek durumda olmayan Ö'nün iyi niyeti mülkiyet hakkını elde etmesine yeterli değildir. Dolayısıyla Ö mülkiyet hakkını kazanmamıştır. Soru 2b. Cevabınız olumsuz ise Ö hangi koşullarla mülkiyet hakkını kazanabilir? Türk Medeni Kanunu madde 777 hükmü başkasının bir taşınır malını iyi niyetli olarak 5 yıl süreyle davasız ve aralıksız malik sıfatıyla zilyetliğinde bulunduran kişinin zaman aşımı yoluyla o taşınırın maliki olacağını düzenlemiştir. Ö iyi niyetli olup piyanoyu satın almış ve kendisinin malik olduğunu düşünmektedir. 5 yıl süreyle kendisine dava açılmadığı ve aralıksız olarak zilyetliği de devam ettiği takdirde Ö, piyanonun mülkiyetini kazandırıcı zaman aşımı yoluyla kazanacaktır. Soru 2c. Bu halde kazanım hangi türden kazanım olarak görülür? Aslen, devren ve tesisen kazanım türleri bakımından niteleyiniz. Önceden herhangi birine ait bulunmayan bir hakkın ilk olarak bir kimse tarafından edinilmesi aslen kazanımdır. Örneğin denizden avlanan balığın ele geçirilen av hayvanının üzerinde daha önce bir başkası mülkiyet hakkına sahip değildir. Bunlar üzerinde daha önce mülkiyet yoktur ve bu aslen kazanımla mülkiyet hakkı kurulmaktadır. Bir şeyin aslen kazanımı için o şey üzerinde daha önce hiç kimsenin hak sahibi olmaması şart değildir. Aslen kazanan kişinin kazanmış olduğu hak önceki sahibinin hakkından bağımsızdır. Bir hak, hak sahibi olan kişiden devir yoluyla kazanılıyorsa devren kazanım söz konusudur. Devren kazanımda hak sahibi olan kişi bir şey üzerindeki hakkını kaybederken diğer bir kişi bu şeyin sahipliğini kazanmaktadır. Ancak bu kazanım kural olarak tasarruf işlemi niteliğindeki bir hukuki işlemin varlığını gerektirir. Hakların tesisen kazanımında kişi sahip olduğu hakkı devretmeyip sadece bu hakka dayanarak başkasına yeni bir hak sağlar. Bu yeni hakkı kazanan kişi de bu hakkı tesisen yani kurma yoluyla kazanmış olur. Tesisen kazanmada yeni kurulan hak sahipliğinin yanında önceki hak sahipliği de varlığını sürdürür. Bu durum daha çok sınırlı aynı hakların kurulmasında kendini gösterir. Örneğin bir tarla sahibinin komşusu lehine tarla üzerinde bir geçit hakkı tanıması halinde tarlanın maliki tarla üzerindeki mülkiyet hakkına dayanarak komşusu lehine bir irtifak hakkı kurmaktadır. Yine bir taşınmaz üzerinde kurulan ipotek veya bir taşınır üzerindeki rehin hakları da tesisen kazanılmış haklardır. Kazandırıcı zaman aşımı yoluyla kazanım aslen kazanım olarak görülür. Kazandırıcı zaman aşımı yoluyla mülkiyetin geçişi devren değil, kanun gereği doğrudan geçiştir. Her ne kadar kazandırıcı zaman aşımı yoluyla eşyanın mülkiyetini kazanan kişi o şeye bir hukuki işlem ile zilyet olmuşsa da mülkiyeti sağlayan şey tasarruf yetkisi bulunmayan kişiyle yaptığı o hukuki işlem değil, zamanın geçmesidir.
Soru 2D. S2'den piyanoyu satın alan Ö'nün zilyetliğini hukuken niteleyiniz. S2'den piyanoyu satın alan Ö, o şeye malik olma arzusundadır. Bundan dolayı kendisi için malik sıfatıyla zilyettir. Ö, eşya üzerinde zilyet sıfatıyla sahip olduğu yetkileri tek başına kullanabileceğinden birlikte zilyet olmayıp tek başına zilyettir. Ö, piyanonun irade dışı elden çıktığını bilmemektedir ve bilebilecek durumda da değildir. Bu nedenle onun zilyetliği haksız zilyetlik olsa da o iyi niyetlidir ve iyi niyetli haksız zilyet konumundadır. Soru 3. Piyanonun Ö'de olduğunu öğrenen S1, piyanoyu hangi süre ve koşullarla geri isteyebilir? Türk Medeni Kanunu madde 989 hükmüne göre taşınır malı çalınan, kaybolan ya da iradesi dışında elinden çıkan zilyet, o malı elinde bulunduran kişiye karşı 5 yıl içinde taşınır davası açabilir. Taşınır davası ile davacı taşınırın zilyetliğinin tekrar kendisine dönmesini sağlar. Haksız zilyete karşı taşınır davasını düzenleyen Türk Medeni Kanunu madde 989 fıkra 2 hükmüne göre açık artırmadan, pazardan veya benzeri eşya satanlardan iyi niyetli edinen kişilere karşı taşınır davası ödenen bedelin geri verilmesi koşuluyla açılabilir. Somut olayda Ö, piyanoyu eşya satan dükkandan para ödeyerek satın almıştır. Ö, satış bedeli kendisine geri verilene kadar piyanoyu geri vermekten kaçınma hakkına sahiptir. Soru 4. A. S3 gitarın mülkiyet hakkını kazanmış mıdır? S3 gitarı müzisyen M'den satın almıştır. M gitarı kira sözleşmesi kapsamında elinde bulundurmaktadır. M, Türk Medeni Kanunu madde 988 anlamında emin sıfatıyla zilyettir. S3 iyi niyetli olduğu, yani gitarın S1'e ait olduğunu bilmediği ya da bilebilecek durumda olmadığı takdirde mülkiyet hakkını kazanacaktır. Çünkü Türk Medeni Kanunu madde 988 emin sıfatıyla zilyetten iyi niyetli olarak bir taşınır üzerindeki mülkiyet veya sınırlı ayni hakkı elde eden kişinin kazanımını korumaktadır. Soru 4b. S3 hamile yazılı senedin mülkiyet hakkını kazanmış mıdır? Türk Medeni Kanunu madde 990 hükmüne göre zilyetin iradesi dışında elinden çıkmış para ve hamile yazılı senetleri iyi niyetli edinmiş kimseye karşı taşınır davası açılamaz. Buna göre gitar kılıfı içinden çıkan hamile yazılı senedi takas yoluyla gitar satan S3 iyi niyetli olarak elde ettiği takdirde onun kazanımı korunacaktır. Asıl olan iyi niyetin varlığıdır. S3'ün iyi niyetli olmadığını gösteren bir veri bulunmadığından o hamile yazılı senedin mülkiyetini kazanmıştır. Soru 4c. M, S3'ten satın almış olduğu gitarın mülkiyet hakkını kazanmış mıdır? Somut olayda M'nin satın aldığı gitar satıcı S3'e aittir. S3 bir satış sözleşmesi kapsamında maliki olduğu, üzerinde tasarruf yetkisi bulunan bir taşınırı satmaktadır. Bu nedenle M'ye yapılan devir geçerlidir ve M gitarın mülkiyet hakkını kazanmıştır. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.